Kendine Müslüman. Kendi çalar, kendi oynar. Kendi pişirir, kendi yer. Acından ölsün komşuları. Üst kat dans etsin, alt kat bonzai komasında gebersin. Hiç önemsemez. Allah belasını versin der. Veya Allah hidayet versin der. Allah'ı da dua ile yönetmeye çalışır. Ağır bir laf mı? Değil değil. Allah hidayet versin der. Allah belasını versin der. Dünyayı bir anda süt liman eder. Tamam mı? Sihirli değnek vardır elinde. Böyle çalışır. Ama kendi kuyruğuna bassalar onu Allah'ın intikamını havale etmez. Önce bir kroşe patlatır. Altına kalkamazsa akrabalarını çağırır. Olmazsa tetikçi Kemal'e gider. Tamam mı arkadaşlar? Kendisiyle alakalı bir menfaat hesapları olursa, bir kuyruk acısı olursa onun